Bu video şöyle olacak. Birlikte sohbet edeceğiz. Uzun süredir senden ve benden bahsetmiyoruz. Hayata dair biraz konuşacağız. Biraz insan ilişkilerine dair, biraz iş ortamına dair, biraz da kendinle kurduğun ilişkiye dair olacak. Neden? Buna ihtiyacımız var. Hayat o kadar hızlı bir şekilde akıp gidiyor ki bazen kendimizin neye ihtiyacı var, neye yok bunu çok da sorgulayabileceğimiz bir zaman dilimi olmuyor ne yazık ki. Öncelikle sana şundan bahsetmek istiyorum. Belki şu anda zor bir durumdasın. Belki şu an kaygıların çok yoğun. Belki şu anda depresif bir ruh halindesin. Ne yapacağını bilmiyorsun. Ya da zor bir ayrılığın eşiğindesin. Bu sevgilinden olabilir, eşinden olabilir, memleketinden olabilir, bir iş ortamından olabilir, sevdiğin bir arkadaşından veya dostundan olabilir. Ya da biri hayatında vefat da etmiş olabilir. Ancak şunu belirtmek isterim. Birinin hayatından çıkması bile ölüm gibi bir duygu yaratır insan beyninde. Yani bir daha onunla konuşamayacak olmak, bir daha onunla eskisi gibi iletişimde olamayacak olmak, bir daha ona sevdiğini söyleyememek, ona sarılamamak, onunla aynı ortamda olamamak. Zaten beyin bunu ölmek gibi algılıyor sevgili dostlar. Bazen öyle zor anlar olur ki o zor anlarda kurtarıcımız olmalı aslında her birimizin. O zor anlarda bazı şeyler böyle hiç geçmeyecekmiş gibi gelir. O acı hep böyle yoğun bir şekilde yaşayacakmışız gibi gelir. O yaşadığın kaygı böyle sanki kalbin kanatlanacak ve uçacak ama bir türlü o kanatlanıp uçamıyoryu hissettirir. Bazen çok mutlu hissedersin. Mutlu hissettiğin zamanlarda hiçbir şey yapasın gelmez. Zaten anı yaşarsın. Sorgulamak bile istemezsin. Ancak insan başladı mı ufak ufak düşünmeye, kendini, hayatını, ilişkileri, işte orada sorgulamalar, karar vermeler, karar almalar devreye girer. Hani az önce de söyledim ya, hayatımızın böyle dönemeçli bir dönemi olur. İnan benim de oluyor. Bazen ne yapacağımı bilemediğim, nasıl davranmam gerektiğini bilemediğim, bilgilerimin bile bir yerde bana fayda sağlayamadığını hissettiğim zamanlar oluyor. Senin de olacak. Neden? İnsanız, insansın. İnsan beyni çok kaygılandığında, çok üzüldüğünde, çok strese girdiğinde bu duyguları hissediyor. Kendine o an şunları söylemeni istiyorum. Ben şahsen bunu yapıyorum. Hayatta her şey bu zamana kadar geldi ve geçti. Şu anda bu duygum da geçecek. Biraz bu duyguda kalmalıyım. Bizlere ne öğretti popüler kültür? İşte bu duygudan çık, hemen çık, şunu yap, bunu yap, kafanı dağıt, şöyle olsun, böyle olsun. Bu değil ki mesele. Acımızdan kaçtıkça yanlış kişilerle ilişki kuruyoruz. Yanlış insanları hayatımıza alıyoruz. Yanlış insanlara selam sabahımızı veriyoruz. En kıymetli şey güler yüzümüzü ve enerjimizi veriyoruz. Bu yüzden acıdan kaçmak değil de bazen acını yaşamak, Bazen kendinle baş başa kalmak, bazen yalnızlığın en derinini hissetmek seni iyileştirecek olan şey. Çok sevdiğim bir söz var Hemingway'in. Kırıldığımız yerden güçleniriz. Hayatımızda böyle darbe gibi gelen olaylar, kişiler, durumlar hiç bitmeyecekmiş gibi geldiğinde bil ki güçlendiğin yerin ve hayata dair artık bakış açının, hissettiklerinin asla eskisi gibi olmayacağının en büyük kanıtıdır o. En zorlandığın, en canının yandığı yer. Bu yüzden en zorlandığımız zamanlarda kurtarıcımız şu olacak. Gerçekçi bir cümle. Her şey geldi ve geçti. Bu da geldi ve geçecek. Bu lütfen cebimizde kalsın çünkü çokça lazım olacak. Bir diğeri de sevgili dostlar. İnsanları hayatımıza alıyoruz. İş ortamı olabilir, arkadaşlık ilişkisi olabilir, sevgili olabilir, eş olabilir, aile olabilir. Zannediyoruz ki her şey sonsuza dek sürecek. Çok büyük bir yanılgı bu. Çünkü insan ömrü bile kısıtlı ve limitli. Yani bir doğum var ve sonunda bir ölüm var ve ne zaman olacağını bilmediğimiz bir ölüm. Bu yüzden kendine şu hakkı lütfen tanı. Birileri hayatına girer ve birileri hayatından çıkabilir veya sen birilerinin hayatından çıkabilirsin. Onu sonsuz seviyorum, bir tek sonsuz o olacak, ondan başka kimse olamaz gibi cümleler bizim kendimize yanlış ne yazık ki telaffuz ettiğimiz cümleler. Çünkü herkes hayatımızda bir limitli. Yani evet, bugün canın ciğerin olduğun kişi yarın en büyük düşmanın olabilir. Yarın en çok sana zarar veren kişi olabilir. Yarın en çok senin canını yakan veya sana en büyük darbeyi gösteren kişi olabilir. Bu yüzden insanlara sonsuz güvenmek değil de şunu eğer zihnine oturtturursan, evet şu anda aramız iyi, ilişkimiz iyi ama gün sonunda insanız. O da bir gün bana yanlış yapabilir, ben de ona bir gün yanlış yapabilirim. Duygusu eğer oturtturursan ve normalleştirirsen o zaman beklentilerini de normalize etmiş olursun. Yani birine çok fazla bir beklenti yüklediğinde veya yok ya herkes işte şöyle kötü olmuş, böyle kötü olmuş, hiç kimse güvenilir değildir, herkes yalancı olmuş ya da işte herkes çok iyidir. Bu kadar genel geçer yargılar bizim insani ilişkilerimizi yıpratır. Çünkü bunların hiçbiri gerçekçi değil. Biz neyle ilgileniyoruz? Ben başından beri bu videolarda şunu amaçlıyorum ve hedefliyorum. Hep gerçekçi olalım. Gerçekçi adımlar atalım. Çünkü ütopik bir dünya kurarsak zaten bu dizilerde var, filmlerde var, kitaplarda var. Bunlara hiç gerek yok. Gerçek hayat ne yazık ki ne dizilerde anlatıldığı gibi ne de kitaplarda okunduğu gibi. Gerçek hayatı tecrübe ederek öğreniyoruz. Bildiklerimiz bile bir yere kadar işe yarıyor. Bazen de tecrübe ettiğimizle yeni şeyler öğreniyoruz ve yeni bir bakış açısı oluşturuyoruz. Bu yüzden her şeye gerçekçi yaklaşmak her zaman kurtarır. Mesela Bazen bir sevgilinden ayrılırsın, dersin ya ben onsuz yapamam. Yaparsın. Ben ondan başka kimseyi sevemeyeceğim artık. Hayır, seversin. Ama zamanı olmalı. İşte daha yaran tazeyken ya da ayağın kırılmış, alçıya alınmış. Hadi bakalım kalk, alçıya alındı, şimdi yürürsün diyemem ki ben sana. Dinlenmen lazım, sağlıklı beslenmen lazım, değil mi? Yani o alçının ayağında bile bir kalma süresi var. Ancak o zaman iyileşebiliyorsun. Acılarımızın da kalbimizden ne yazık ki yolculadığımız insanların bizlerde bıraktığı izin de geçmesi için bir süreye ihtiyaç var, bir zamana ihtiyaç var. O zaman tamamlandığında zaten o artık senin için işte Ayşe bana böyle yaptı, Mehmet bana böyle yaptı, Ali bana şöyle demişti olmuyor. Ya bir zamanlar biri vardı, bana şöyle söylemişti ama geçti gitti. Bir zamanlar şöyle biri vardı, şöyle şöyle yapmıştı, ne toymuşum, o zaman da şöyle hissetmiştim diyerek artık o Ali, Mehmet, Ayşe ismi neyse o birine dönüşüyor, biri vardı oluyor. O yüzden senden ricam, lütfen kendine acılı bir süreçten geçerken zaman ver. Ve en önemlisi şu, acılarımıza dost da düşman da gelir destek olur. Acılı zamanlarda. En zor şey ne biliyor musunuz? İnsanın iyi anında, mutlu gününde yanında kimler var, bu çok önemli. Çünkü zor zamanlarda bazıları merakından gelir, bazıları üzüldüğü için gelir, bazıları gerçekten yardımcı olmak istediği için gelir. Ama herkesin iyi anında, mutlu anında, o keyifli anlarında herkes bu duyguyu kaldıramaz. Bazen senin tebessüm ediyor olman, o an o mutluluğu yaşıyor olman bile onu o kadar rahatsız eder ki o ortamda bulunmaktansa gizli gizli seni takip etmesi, sosyal medyadan bakması, fake hesaplar açıp yani işte sahte hesaplar açıp oralardan seni takip ediyor olması. İşte zaten bu hasetliğinden bu davranışları yaptığının en büyük göstergesidir. Şunu deme, boşuna demiş olursun. Neden böyle yapıyorlar, ne gerek var? Ona göre neden var? Ona göre çok neden var. Seni merak ediyor. O kadar da kendine güvenmediği için açık açık ben işte seni merak ediyorum diyemiyor. Ne yapıyor? Oradan buradan sahte hesaplarla bakıyor. Bunu yapacak. Bazıları bunu yapar. Ancak o bazıları böyle şeyler yaptığında ya yapmasınlar canım demek yerine eğer gizli gizli takip ediliyorsan, senin yaptıkların sonrasında yapılıyorsa bil ki sen bunu başarmışsın demektir. Ve başardıklarını taklit edenler oluyorsa bu çok daha güzel bir şey. Bu noktada lütfen kendinle gurur duy. Son olarak bir hatırlatma daha yapmak istiyorum hayata dair. Lütfen kendine dair sınırların olsun.
Belli bir yaştan sonra, işte böyle 25'li yaşlardan sonra kaygılarımız artıyor. 30'a doğru giderken hayatı sorguluyoruz. İnsanları elemeye başlıyoruz. Hayatımızdaki insanları azaltmaya, hakikaten gerçekçi ilişkiler kurmaya çalışıyoruz. Az insan, az eşya olsun, çokça huzur ve mutluluk olsun mottosuyla ilerliyoruz çoğumuz. Çok da haklısın. Çünkü o böyle yoğun hissettiğimiz o yaşlarda, enerjik dönemlerimizde benim şu kadar arkadaşım var, bu kadar arkadaşım var demek daha cazip geliyor. İnsan içerisine girmek, kalabalık ortamlarda bulunmak. Ancak bir yerden sonra o sahteliklerden arındıkça kendini bulduğun, kendini hissettiğin, gerçek ilişkiler kurduğun bir döneme giriyorsun. O dönemdeysen bir yerden sonra da yalnızlık zorunlu bir yalnızlık olmuyor. Tercihli bir yalnızlık oluyorsa ve bunun kararını sen veriyorsan işte bu olgunlaştığının da göstergesidir. Bunu unutma. Beni dinlediğin için sana yürekten teşekkür ederim. Kendinle baş başa kaldığında bu videoyu tekrar dinlemeni isterim. Sevgiyle kal, hoşça kal.